Merhaba YouTube takipçilerim. İnşallah güzel bir gün geçiriyorsunuzdur. Antalya'da güneşli ve sıcak bir gün. Ee, bu af yasası hakkında dün ufak böyle bir e, video atmıştım. Ee, arkadaşım, arkadaşlarımın, daha doğrusu kardeşlerimin, dostlarımın ailesinden aldığım bilgiye göre onlar da serbest kalacakmış. Şu an çok mutluyum. İzmir'de olamayacağım onlar serbest kaldığında. Ama İzmir'e yakın bir zamanda gelmek zorundayım haliyle. Benim de mahkemelerim vesairelerim olduğu için. Ee, onlarla özgür günlerde e, buluşacağız. İnşallah ben de bu mahkemeden e, beraat alırım. Uzayacak gibi duruyor ama e, beni sevindiren haber en azından e, özgür kalacakları. Yani onlara mektup atmak yerine onları arayıp görüntülü konuşabileceğim. E, istedikleri zaman benim yanıma gelebilecekler. Ben izin kullandığım zamanlar onların yanına gidebileceğim. Yani ailelerine kavuşacaklar. En güzel noktası bu. Ee, Kurban Bayramı'ndan önce serbest kalacaklarını söylüyorlar. Yani üç yılın altında az, cezası kalan herkese kuruldan geçerlerse tabii. İnşallah benim dostlarım da kuruldan geçmişlerdir yani bu cezaevi kurulundan. Ee, çünkü cezaevi kurulu onay vermeden o onay vermiyor. Ee, söyleyeceklerim bu kadar. Mutluyum. Aileleriyle konuştum. Çıkacak diyorlar. İnşallah çıkar benim kardeşlerim, dostlarım da. Ee, sizin de sevdikleriniz, ailenizden birileri içerideyse, kader mahkumuysa onların da serbest kalmasını diliyorum. Ee, şu an çok güneşli ve çok sıcak bir hava Antalya'da. Biz İzmirliyiz. Yani sıcağa alışığız ama bu kadar sıcağa alışık değiliz. Galiba ilerleyen günlerde bu sıcaktan ben rahatsızlanabilirim. Ee, hastanelik falan olabilirim. Öyle diyorlar yani buradaki arkadaşlarım. Diyor İzmir'e benzemez burası diyor. Burada güneşi de sıcağı da diyor bir acayip diyor, çarpar adamı. Doğru söylüyorlar galiba yani bu sıcak olmayan bir hava onlar için. Benim için sıcak bir hava. Diyor ki bu hava diyor mükemmel falan filan diyorlar da ben bu havada bile yanıyorum. Düşünemiyorum böyle e, tam Temmuz Ağustos sıcağını burada. Yani göreceğiz yaşayarak. Diyeceklerim bu kadar. İnşallah tüm kader mahkumları e, serbest kalır. Özgür günlerde dostlarımla birlikte böyle videolar falan çekerim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.